Merhaba sevgili veliler, ben rehber öğretmen Öznur Sevener. Bu videomuzda seneye, yani önümüzdeki dönem birinci sınıfa başlayacak çocuğu olan velilerimiz için bazı bilgilendirmelerde bulunacağım. Öncelikle okula kayıt yaşına baktığımız zaman biliyorsunuz ki iki bin on dokuz yılında Eylül itibariyle okula başlayacak olan çocukların ay ay, e, okula başlama yaşları belirlenmişti. Buna göre yetmiş iki ve seksen aylık olan çocuklarımız mecburi okula başlama listesinde yer alıyor. altmış dokuz yetmiş bir ay arası olan çocukların da birinci sınıfa kaydı yaptırılabilir. Ancak velinin tercihine göre eğer çocuğu o yıl okula başlamasını uygun görmüyorsa, hazır olmadığını düşünüyorsa yazılı talepte bulunarak bir yıl daha erteleyip, e, ana sınıfına gönderebiliyor. Yine bir alt başlık altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz aylık olan çocuklarımız da eğer veli tercih ederse, isterse birinci sınıfa kaydı yapılabiliyor. Tabii ki bu, e, kayıt yaş aralıklarına baktığımız zaman veliler olarak şunu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Evet, çocuğumuz belki, e, yetmiş bir aylık olabilir veya işte yetmiş dört aylık olabilir ama okula ne kadar hazır, e, okul olgunluğuna ne kadar erişmiş, bunları, e, genel bir çerçevede değerlendirip çocuk için en uygun kararı vermemiz gerekiyor. Şimdi bu videomuzda bununla ilgili sizlere bazı ipuçları vermiş olacağız. Evet. Çocuğun, e, okul hayatına başlaması onun için önemli adımlardan birisidir. E, çocuğumuz artık sosyal bir ortama giriyor. Onlardan, e, kuralların istendiği, belli bir düzenin, disiplinin istendiği bir sistemin içerisine giriyor. E, çocuk için çok heyecan verici, belki de biraz kaygılandırıcı, endişe verici bir durum. E, çocukların yaşadığı heyecan, mutluluk kimi zaman korkunun yanında ailelere de aslında tatlı bir heyecan, telaş, endişe hakim olabiliyor. Okul olgunluğu dediğimiz bir kavram var. E, bu kavramın ne olduğuna bakacak olursak çocuğun ilk öğretime hazır olup olmadığını belirleyen bir kavramdır bu. E, okul olgunluğu zihinsel, bedensel, duygusal, sosyal ve dil gelişimi gibi çeşitli yönlerden hazır olmayı gerektirir. Şimdi çocuklarımız evet sürekli bir büyüme, gelişme, değişim içerisindeler. Bu değişim sadece büyümeyle, boy uzamayla olmuyor biliyorsunuz. Her alanda fiziksel, sosyal, duygusal, e, bilişsel sosyal e, becerilerin hepsinin gelişmesini aslında anlamış oluyoruz. E, bu bağlamda çocuklarımızı şimdi sırayla değerlendirecek olursak, e, fiziksel faktörler deyince ne aklımıza geliyor? Bedensel gelişim, işte göz, el koordinasyonu gibi. E, zihinsel faktörlere baktığımız zaman zeka ve dil gelişimi işin içerisine giriyor. Duygusal faktörlere baktığımız zaman işte aile içerisindeki uyumu, duygularını ifade edebilme becerisi, işte anneden ayrılık, tek başına kalabilme, başarısızlık, kızgınlık, öfkelik gibi duygularıyla baş edebilme becerilerini anlamış oluyoruz. Sosyal faktörlere baktığımızda ailedeki yetişkinlerin çocukla geçirdiği zamanın kalitesi, sosyal çevrenin çocuğa kattığı, sağladığı olanakları değerlendirebiliriz. Tabii zaman içerisinde bu faktörlerin bir veya birkaçı öne çıksa da aslında bunları bir bütün olarak değerlendirmekte fayda vardır diye düşünüyorum. Şimdi bu e, becerileri tek tek ele alırsak ince motor becerilerine önce bir değinelim. Bu ince motor becerileri, yani küçük kas gelişimi ne anlıyoruz bundan? Bu çocuğun yazı yazmaya başlama konusunda uygun olup olmadığı hakkında bize fikir veriyor aslında. Baktığımız zaman altı yedi yaşındaki bir çocuk, ekranda da görüyorsunuz, makası kullanabilme, sınırları taşırmadan boyayabilme, düz, eğri, eğik çizgiler çizebilme, insan resmini çizebilme, e, temel bir takım geometrik şekilleri bilmesi nedir? Bu üçgen, kare, daire gibi bunları çizebilmesi, e, fermuarını çekip düğmeyi ilikleyebilmesi küçük kas becerilerinin gelişmiş olduğunun göstergesidir. Tabii ki bu dönemde dediğimiz gibi küçük kas gelişimi gerçekten çok önemli. Özellikle çocuklarımız anaokullarında zaten bu becerilerine yönelik ne yapıyorlar? Faaliyetler yapıyorlar. Ama evde de bizler bunların küçük kas gelişimlerini destekleyecek bir sürü çalışmalar yapabiliriz. Zaten internete girdiğinizde bununla ilgili bir sürü etkinlikler görebilirsiniz. Burada ekranda da görüyorsunuz. Kesme, işte boncuk dizme, boyama yapma, hamurlarla oynaması özellikle. Bakın burada bir tuz koymuşlar bir şeye. Tuzun içerisine parmaklarıyla harfler, işte sayılar çizebilir. Ya da mesela önüne pirinç, mercimek dökebilirsiniz. Bunları elleriyle ayıklayabilir. Veya bir leğene mesela köpüklü su yapıp süngerleri sıkarak onlarla oynayabilir. Yine bir leğenin içerisine su doldurup işte içine kağıttan bir kayık yapıp yelpaze gibi bir şeyle mesela kayığı hareket ettirmesi gibi. Yani hayal gücünüze kalmış bir sürü faaliyet üretebilirsiniz aslında. Bunlar çocuğun küçük kas gelişimini destekleyen faaliyetlerdir. Özellikle de okula başladığında yazma becerilerine üstesinden gelebilmesi için küçük kas gelişimini tamamlamış olması gerekiyor.
Kaba motor becerilerine baktığımızda bu da büyük kas gelişimini aslında bize anlatıyor. Bu daha çok oyunlarda e, gerekli çocuk için. Nedir bunlar? İşte topu tutabilmesi, atlayabilmesi, otlayabilmesi, ip atlayabilmesi, e, tek ayak üzerinde sıçrayabilmesi, bisiklete binebilmesi, merdivenleri tek başına inip çıkabilmesi, kendi başına salıncakta sallanabilmesi gibi faaliyetleri içeriyor. Öz bakım becerileri aslında e, okula başlayan çocuğumuz için en önemli e, becerilerden biri belki de bu. Öz bakım becerileri nedir? Çocuğun kendi başına e, basit kişisel e, becerilerini yerine getirmesi. İşte tişörtünü giyip kendisi çıkarabilmesi, okula geldiği zaman e, kendi montunu giyip çıkarabilmesi, e, tuvalete gittiği zaman tuvalet temizliğini kendi başına yapabilmesi, e, işte tuvaletten çıktığı zaman pantolonun düğmesini ilikleyebilmesi, fermuarını açabilmesi gibi. Kişisel eşyalarına sahip çıkabilmesi, bunları toplayabilmesi. Bunlar e, okula başlayan çocuğumuz için önemli becerilerden birisi. E, özellikle deneyimlerine dayanarak e, bunu söylüyorum. E, özellikle tuvalete tek başına gidip kişisel temizliğini kendi yapabilmesi çok önemli okula başlayan çocuk için. E, bu konuda eksiklik yaşayan çocuklarımız maalesef e, okulda tuvalete gitmekten korkma, tuvaletini akşama kadar tutma davranışları sergileyebiliyorlar. E, yani tuvaletine gittiğinde çocuğun tuvaletten çıktığında düğmeyi açıp kapamayı bilmiyorsa bunu gelip işte öğretmeninden isteyebiliyor. Öğretmenim düğmemi ilikleyebilir misiniz? Veya işte yemeğini yerken eğer kendi başına yemek yeme becerilerini yeterince kazanmamışsa okulda yemek istememe gibi davranışlar sergileyebiliyor. Yani bu yönden fazlaca eksiği olan çocukların yaşayacağı olumsuz durumlar onlarda bir takım sosyal veya ruhsal sorunlara neden olabilir. O yüzden mutlaka okula başlayacak çocuklarımıza bu becerileri kazandırmamız gerekiyor. Evet, sosyal gelişim yönünden baktığımız zaman bu alanda işte okula başladığında arkadaşlık kurabilme, arkadaşlarıyla bir problem yaşadığında problemlerini kendi başına çözebilme e, becerilerini gerektiriyor. Anne babaya aşırı bağımlı olmama, kolayca arkadaşlık kurabilme, öfkesiyle baş edebilme, yaşadığı olumsuz duyguları başkasına zarar vermeden ifade edebilmesi, işte fikirlerini söyleyebilmesi, kendini koruyabilmesi, kurallara uygun hareket edebilmesi, sırasını bekleyebilmesi, bunların da hepsi sosyal gelişimi kapsayan davranışlar.
Dil ve algılama becerileri, evet, altı yedi yaşına gelmiş bir çocuk kendi adını söyleyip kendini tanıtabilmeli. Ailesi hakkında bilgiler verebilmeli. Duygu ve düşüncelerini açık ve net bir şekilde ifade edebilmeli. İşte bildiği basit bir, e, hikayeyi, masalı veya bir anıyı kendi başına anlatabilmesi. Zamanla ilgili kavramları doğru kullanması. İşte dün, yarın, sabah, öğlen gibi. Karşılıklı sohbet edebilmesi. Bazı basit, benzer, zıt kavramları söyleyebilmesi. İşte küçük, büyük, sağ, sol gibi bunların ayrımını yapabilmesi, e, önemli olan becerilerden bazıları. Özellikle, e, okula başladığı zaman çocuklarımız, e, dil becerilerini daha da gelişecektir. İşte okuma yazmayı öğrenmeye başlamalarıyla, kitap okumaya başlamalarıyla kelime hazineleri daha fazla genişleyecek, dil becerileri daha fazla artacaktır. Bilişsel gelişimine baktığımız zaman nedir bunlar? E, rakamları tanıyabilmesi, birden yirmiye kadar sayması, verilen nesneleri sayabilme, e, basit toplama çıkarma işlemi yapabilmesi. Bu nedir? İşte iki tane elmamız var, bir arkadaşımız daha geldi, kaç tane daha elma koymamız gerekiyor tabağa şeklinde. En çok kullanılan ana renkleri bilmesi, haftanın günlerini sayabilmesi, dediğimiz gibi basit geometrik cisimleri tanıyıp çizebilmesi, basit temel kavramlar, aşağı, yukarı, alçak, yüksek, büyük, küçük gibi bunları ayırt edebilmesi, birbirine bağlı birkaç emri, komutu yerine getirebilmesi, işte odana git, dolabını aç, kıyafetini al getir gibi bir hikayeyi dikkatlice sonuna kadar dinleyebilme becerisi de bilişsel gelişimin göstergesidir. İlkokul birinci sınıfa başlayacak olan çocukların sahip olması gereken yeterliliklere genel anlamda baktığımız zaman kendine ait sorumlulukları bilmesi, sırasında dik bir şekilde belli bir mesafede oturabilmesi, farklı bir yetişkinle yani işte öğretmeniyle gün boyu beraber kalabilmesi, ee, öğrenmek için istekli olması çok önemli. Öğretmenin verdiği talimatı dinleme, anlama, yerine getirebilme, dikkatini belli bir süre toplayabilme. Biliyorsunuz ders süreleri otuz beş kırk dakika. Ama birinci sınıfa başlayacak olan bir çocuğun dikkat süresi maksimum yirmi yirmi beş dakika olabilir. Yani bu kadar süre dikkatini verebiliyor olması bile onun için yeterlidir. Ve tabii ki teneffüslerde kendini koruyabilmesi ve dengeli hareket edebilmesi. Diğer çocukların varlığına katlanabilmesi, onlarla baş edebilmesi, kendini ifade edebilmesi, olumlu arkadaşlıklar kurması, iletişim becerileri, el, göz, koordinasyon ve sesleri ayrımlaştırabilme, kalın ve ince kaslarını rahatlıkla kullanabilmesi.
Peki anne babalar ilkokul birinci sınıfa başlayacak çocuklarına nasıl yardımcı olabilirler? Ee, okul seçimi konusundaki kaygılarınızı çok fazla çocuğa yansıtmayın. Ee, genelde anne babalar haklı olarak e, çocuk ilkokul birinci sınıfa başlayacağı zaman işte iyi bir okul, iyi bir öğretmen telaşına düşüyorlar. Ee, eğer ki işte istediğiniz bir öğretmene gelmedi, başka bir öğretmene geldiği zaman bu olumsuz duygularınızı veya işte e, memnuniyetsizliğinizi çocukların yanında konuşarak onlara yansıtmamaya çalışın. Zaten çocuklar için zor olan bir süreci onlar için daha da zor bir hale getirebilirsiniz. Evet, çocukların gideceği okulu e, okuldan da izin alarak öncesinden ziyaret ettirebilirsiniz. İşte burası senin okuyacağın okul, işte koridorlarını, sınıflarını gezdirebilirsiniz. Varsa idarecilerle tanıştırabilirsiniz. E, aileler okulun tanıtım programlarına mutlaka katılsınlar. E, yine önemli bir nokta, kendi kendinize çocuklara okuma yazmayı öğretmeye çalışmayın. Evet, bazı çocuklar daha açıklar bu konuda. Kendileri e, istekleriyle bunu kendi başlarına öğrenebiliyorlar. Evde bir abi abla varsa ondan görerek, duyarak bazı şeyleri kendi başlarına öğrenebiliyorlar. Bunları kısıtlamamamız gerekiyor ama biz zorlayarak onlara okuma yazmayı erken yaşta öğretmeye çalışmayalım. Çocuğun sorularına doğru ve anlaşılır bir, bir şekilde cevap verelim. Meraklarını, merak ettiği soruları onların anlayacağı bir dilde, gerçekçi bir şekilde açıklamaya, onları rahatlatmaya çalışalım. Eğer çocuk ana sınıfına gitmişse ilkokulla ana sınıf arasında karşılaştırma yapmayalım. Nedir? İşte anaokulunda oyuncaklar var ama ilköğretimde yok gibi bir ifadeden ziyade, evet anaokulunda oyuncaklarım vardı ama bak ilkokulda kendine ait bir çantan olacak, kendine ait eşyaların olacak gibi e, olumlu yönlerinden bahsedilebilir. E, çocuğunuza kendi öğrencilik yıllarınızdan bahsedebilirsiniz. Varsa öğrencilik fotoğraflarınızı onlara gösterip çocukla paylaşabilirsiniz. Okula gittiği zaman okulun ona katacağı güzel şeylerden bahsedebilirsiniz. İşte değişik arkadaşlar edineceksin, değişik şeyler öğreneceksin, okuma yazmayı öğreneceksin gibi e, olumlu şeylerden bahsedelim. E, sağlık tespiti, bu da çok önemli. E, özellikle de okula başlamadan önce çocuklarınıza bir göz kontrolü yaptırmakta fayda var. Anne babalar evde biz fark edemeyebiliyoruz çocuğun gözünde bir problem olup olmadığını ama okula başladığı zaman e, okuma ve yazma sırasında göz problemi olan çocuklarımız sıkıntı yaşayabiliyorlar. Onun için mutlaka her yönden bir sağlık kontrolünü yaptırmamızda fayda var.
Ee, anne babanın kendi ideallerinden önce çocuğun kişiliğine, gelişimine ve yeterlilik düzeyine uygun okulu seçmeleri önemli olan nokta. Çocuğun ilk ciddi eğitim yaşamına olumlu başlaması gerçekten çok önemli. Ee, sahip olduğu işte kapasiteyi maksimum düzeyde kullanabilmesi açısından son derece önemlidir. Tabii ki her çocuğun gelişim düzeyi farklıdır diyoruz. Her ne kadar çocuğumuz bu ım, gelişimlerin hepsini tamamlamış olsa da, yeterli okul olgunluğuna kavuşmuş olsa da, aileden yeterli desteği almış olsa da okula başladığı ilk günlerde e, bazı sıkıntılar yaşanabilir. İşte ağlayıp nedir sınıfa girmek istemeyebilir, sizden ayrılmak istemeyebilir. Ee, özellikle de bu salgın döneminden sonra belki bunu birazcık daha belirgin bir şekilde yaşayabiliriz. İşte çocuklar kaygılı bir dönem, kaygılı bir süreç geçirdiler. O yüzden anne babadan ayrılmak istememe, okula gitmek isteme gibi davranışlar sergileyebilirler. Her çocuğun göstereceği tepki farklıdır tabii ki. Böyle bir durumda asla panik olmamamız gerekiyor. Öncelikle bizim anne baba olarak e, soğukkanlılığımızı korumamız gerekiyor. E, kendi duygusallığımızı, kaygımızı, endişemizi, paniğimizi çocuğa yansıtmamamız gerekiyor. E, böyle bir durumda kararlılığımız, tavrımız ve tutumumuz çok önemli. E, bunu göstermemiz gerekiyor. E, onlara net bir şekilde tavrımızı koyarak, e, duygularını anladığımızı ifade ederek, e, bir şekilde ona destek çıkarak okula gelmesini sağlamamız gerekiyor. Eğer çocuğumuz zaten bu ilköğretime iyi bir şekilde hazırlandıysa, e, bu dönemi çok kısa bir sürede sağlıklı bir şekilde atlatacaktır. Zaten okullarımızda rehber öğretmenlerimiz var, psikolojik danışmanlarımız var. E, böyle durumlarda onlardan destek alabilirsiniz, sınıf öğretmeninden destek alabilirsiniz. Evet, e, şimdilik genel çerçevede bahsedeceklerimiz bu kadardı. Dediğimiz gibi birinci sınıfa başlayacak olan çocuğumuzun belli bir okul olgunluğuna erişmesi önemli. Az önce saydığımız belli bir becerileri yerine getirebiliyorsa çocuğumuz zaten yüzde seksenini, e, bu çocuğumuz okula hazır demektir. E, okul öncesi de ona gerekli olan psikolojik desteği sağladığımız sürece inşallah bir sıkıntı yaşamadan sağlıklı, olumlu bir şekilde yeni eğitim hayatına başlamış oluruz. Evet, bundan sonraki süreçte yeni okul hayatında tüm öğrencilerimize ve velilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Sağlıcakla kalın.